Uzaktan oklarla indirecek bu cüceleri.
Bak şurada şu an. Bak biri bir şey vurdu. Madenlerden ayrılırken neden her şeyi yanlarına almadıklarını anlamıyorum.
Altınız var mı? Altın.
Yine altın mı?
Altınız var mı? Sikke.
Yok, ne oldu?
Bilmem acaba versek bunlar bize erişim hakkı tanır mı?
Sikke veriliyor mu bunlara?
Bilmiyorum ki.
Abi denenir ha.
Nazarlı sikke mi atıyoruz ki?
Bak konuşuyorlar çünkü bizde.
<laughs> Bla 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 diyorlar.
Yok da bir yazı mazı çıkıyor, bir şeyler çıkıyor.
Yüce kapı
Burada biraz
Mesela
erişim yok.
tamirat yapılsa fena olmazdı.
dizlerim ağrıyor, en azından yemeğimiz var, ateşimiz var. Yemek yemek ya.
Bak Kamil'i sikecek gibi bakıyorlar. <laughs> Yani reis sana çok uğrasım var da.
Hisarev'deki kalelerimize bilmem ne falan feşmekan deyip duruyor bunlar.
Ben yukarıdakileri aşağı itiyorum baba.
Dayı bak.
Ben şu portalı yakına getireyim ya, dur.
Şu sıkıştı buraya ya.
Ben portalı yakına getiriyorum.
Kanka ben burayı dağıtırım.
Dur birlikte dağıtacağım, dur dur.
Ya dağıtacağız da götten yemeyelim diyeceğim.
Öleceksek de birlikte tek yeriz.
Bak kasalarda
Yiyeceğiz zaten, tek yiyeceğiz de.
<laughs>
malzemeler var dayı bak. Kasalarda malzemeler var.
Aynen.
Var işte. Amına kodum. Kendiler beni sikecek burada tek başına.
Bir kere vurayım mı ne diyecek?
Kaç kişiler?
Oh.
Çok.
Çok.
Çok kişiler. Aşağıda böcekler. Aa, bir tane daha cüce var lan yakınlarda.
Hey. Şuradan aşağı iner misin kardeşim sen?
Kara ocak atölyesi mi yapacağız, kaldırması mı yapacağız? Ha gerçi o eğitim arıtmadınız değil mi siz?
Bak şu kalenin yakınında avı şeyden oluyor lan sahi.
Aa yok. Arıtmadık da. Neyden?
Mağaradan.
Oh. Bakayım bana şunlara şöyle yapmam lazım benim ya. Şunu da salla.
Ben de buraya tek atacak bir silah var ama hileli olduğu için Adventure'da kalmış, kullanmıyorum.
Ha
Tor kılıcı mı?
Öyle bir...
şey hepsi var. <laughs> Tor kılıcı.
Aynen. Sorun şeyi.
<clears throat> O var ya direkt dağıtır orayı da.
<laughs> Yok kullanmıyorum.
Dur bakalım.
Yemek vakti ne zaman acıktım diyor.
Şimdi ben item atarım.
Yemek vakti ne zaman? Kanka yemek vereyim ben size. Ayıp al yemek sana.
Şu neymiş lan? Zaten doydum.
Al, al kanka yemek.
Bu mantarlar daha nadir.
Yiyecek mi? Yemiyorum.
Vurayım mı bir kere?
Bir kere vurma.
Hayır hayır bekle hayır hayır hayır. <laughs> Bekle.
Cücelere vurmayacağız dayı.
Neydi? Hayır hiçbir şeye vurma oradan. Cüceler direkt saldırıyor.
Cüce düzenbazlar çok ama.
Ben ne atabilirim yere ya?
Bir yıldızlı büyücü var abi. Yıldırım büyücüsü var. Hayır oğlum. Bu buz büyücüsü. Yıldırım değil.
<laughs> Yıldırım değil, buz büyücüsü. Tamam portal aldım geliyorum.
Bir yıldız.
Kanka düzenbazlar hep
Götümüzden sikebilir.
Bak bu yukarıda ölürsek hiçbir sikim yapamayız.
İnin lan aşağı.
Anca öldüğümüzde kalırız.
O yüzden yakına portal getiriyoruz ya.
Kanka ne yapacağız biliyor musun? Şimdi portalı yukarı kuracağız. Bunlar kendi evlerini yıkmıyor zaten. Portalı yukarı kuracağız, merdiveni kıracağız.
Sonra ölüp ölüp <laughs> item almaya çalışacağız.
Ya gerçi yukarıdan düşersek ölürüz değil mi?
Merdivenleri de kıramıyoruz ki.
Evet evet.
Ha kırabiliyoruz.
Dur bekle. Yaklaşıyorum bekle.
Sadece şu an şunu kırabiliyoruz. Başka hiçbir şey kıramıyoruz.
Abi bu sis toprakları çok güzel yapmışlar ya. Ananı sikeyim.
Gelme, gelme. Gelme.
Aa kılıç var lan burada. Dev kılıcı. Oy bu neymiş? Az siktir kadim kılıç var, bunu kırmanız lazım. İçinden bir item çıkıyordur bunun. Kazmam yok, yere attım ona göre. <laughs> Bir yanıma gelsin.
Sen atlamayı düşünme sakın. Ben düşündüm.
Yok yok <laughs> atlamam.
Ben atladım bile.
Bir yanıma gelmesi lazım. Çünkü kadim kılıç var.
Ben geliyorum.
Bir kırılsın bakalım şimdi ne çıkacak. Vur bakayım baltayla. Hı. Ne çıkacak ondan çok merak ettim. Hemen çık. Bence bu kılıcın ucu bir yere varacak biliyor musun? Allah kazmam yok ha, size bakıyoruz ama.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oo.
Hani bu kılıcı çıkarmaya mı çalışıyoruz şimdi biz?
Sen
Ne?
kılıcı kırabilseydik.
İşte aa ne çıktı lan ondan?
Ha kırıyoruz.
Turuncu. Bence kılıcın sonunda sandık var ya.
Bu da demir atıyor ya.
Burada demir. Hmm. Ucunda sandık var mıdır ki? <clears throat>
Ama az önce de sandık vardı diye kazdık.
Hiçbir şey çıkmadı.
Arayıcılarla uğraştık.
Oo, tamam portalı buraya ben koyuyorum madem. Kale neredeydi?
Yakında.
Aha. Bu mu lan? Aa burası.
Dayı biz sikine kazıyoruz. Çık. Çık.
Nazarlık seni engelliyor. Geçersiz yerleştirme.
Ha, gel buraya kur ya. İçeri kur.
Vallahi bir şey söyleyeyim, hiç boşa kazmamışsınız bu arada. Şöyle yapacağım şu an. Heh.
<laughs>
Bak güvenli. Safe şey portal. De. Heh, şöyle.
Taşlaşmış kemik.
Tam burası çok güvenli şu an bak. <clears throat> Sisli toprak.
Şu ne? Büyücü mantarı. Ha.
İbo sen şunu bir kur da portalı, ben bir şeye bakmak için.
Kurdum.
Arada sıkıştım amına.
Hadi de gidip şey envanteri boşaltayım ben ya, olur. Çok dolu.
Ben hem boşaltacağım hem bir şeye bakacağım.
Vallahi çok iyi olur yani.
Bayağı. Aa bak bu ne? Aa bende bu item var. Bu item bakır hurda. Birinin hurdası başkasına zinesidir. Bakır hurda ne işe yarıyor acaba?
Bakır işte.
Bir eşya geçişini engelliyor diyor.
No, normal bakır mı?
Ha siktir. Bu portallardan geçmiyor.
Demir kanka.
Beyler biriniz bir eşyasını bana atın.
Hmm.
Şunu bir tutun kendiniz.
Ver bana.
Al bakayım. Bu bakır hurdayı attım yere ya.
Şunu tut İbo.
İşe yaramaz.
Bu ne lan?
Bakır hurda.
Bakır orada siktir et.
Onu cüce şimdi.
Ben gidip hemen bir şeye
Normal bakır mı oluyormuş şimdi?
Kanka şuna dur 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 gitme.
bakıp geliyorum bak.
Gitme gitme.
Dur bir şeye bakıp geleceğim.
Bak şu itemler de sende vardır.
Gitti bile.
Ya
<laughs>
Hayır kanka bir şeye bakıp geleceğim ya.
birleştirelim diyecek. A,
Una.
Ya bak şu an şey ocak yapımı.
kanka
Hah.
Hayır hayır.
Efendim?
arayıcı. Bak bunları birleştirelim. Fazlası bana atabilirsin. Sıkıntı yok.
O fazlası vallahi dur.
Kafaya atayım.
Hah, tamam envanterde doldu.
Tamam. Ben ya, yok yani şey dolu haliyle beraber bana atabilirsin. Ben geri alayım.
He tamam.
O nerede yapılıyor?
Birleşsin yani. Birimize birleşsin.
Burada yapılmıyor.
Olur olur.
Kanka ne istiyorsun? Söyle bana, ben sana söyleyeyim.
Şu amına kodum çıkrık şey var ya.
Valla siyah mermer.
Matkap gibi şey. Onun götüne bir şey.
Dur lan siyah mermer koyup atsana hepsini al koyup geleyim hemen.
Kanka
Derileri merileri.
kara ocak mı? Kara ocak mı? Kaldır masası mı?
Kaldır masası o ne lan? O izi açık değil abi bizde.
O arıtılmış şey, aynen arıtılmış eğitimle açılıyor. Onun içinde işte şu öz.
Ne yapılıyor onda?
Tam olarak ben de hatırlamıyorum.
Oo, tamam kara ocak yaparız önce.
Baktım ya.
Ben şunları koyup geliyorum eve.
Ananı.
Şimdi bunları aşağıdaki dur bakalım. Heh. Allah bu iki şeylerini ben yerleştirdiydim buraya. <clears throat> Şu Karademir'e ne koysak? Bence mühür kıranları buraya koyalım. Değerli item.
Mühür kıranlar ben oraya... Aa bunu alam dur.
Sonra mermer var. Mermere de koydum.
Ha 15 sağlık 15 şey veriyor.
Ne ya o?
163. Oo.
Asil jöle mi? Onları harcama.
Heh.
Hangisi asil jöleler lazım?
Yani şey
Bir tanesini yedim ya.
ha, 15 veriyor çünkü.
Jöle yeni mi?
Biri bana bir şey atıyor.
Ulan ben de yedim.
Biri bana büyü atıyor. Biri bana büyü atıyor.
Büyücüdür. Vurdun mu yoksa bir yerlere?
Yo, hiçbir yere bulmadım. Ha yok tam büyücü çarpışıyormuş ya.
Koydum. Tamam 4 tane alt çene koydum ben buraya. Yumuşak doku.
Ben şeyi kaybettim. Ortada kaybettim mi?
Portal direkt şeyde kadim kılıcı kırdığımız yerin altında ya.
Ben kadim kılıcı bulamadım.
Dur abi iş portaldan geçeceğim abi şimdi. <clears throat> Kamil şey çekilek şu mermerleri koyayım kanka hemen.
Oh tamam.
Baba ben bir kuleye bir şey denemeye gidiyorum.
Mühür kıran parçası mı? O ne lan? Ben bunu da aç.
Bir şey denemeye dediğin şeyden korktum birazcık ama.
<laughs>
Bir saniye, bir one minute.
Bakalım dur.
Yani anlaşılacak bir tık. <laughs> Hepimiz hazırlıklı olalım yine. <laughs>
Abi vuracak o zaman. Tamam. <laughs> Bekle.
Ben de yaklık var.
Ya ananı sikeyim gene girin. Buraya kim kurdu bu
Geliyorum yanına.
Gel.
portalı amına koyayım?
Dur dur. Önünü açayım ben.
Heh tamam. Şimdi bataklığa girelim.
Gel.
Hah. Beyler şimdi
Evet. Dur bir canım alalım.
arayıcı asker başımı. Aman arayıcı asker başını sikerim hadi.
Ne? Arayı.
Arayıcı asker başı.
Şimdi
O ne lan? Oha.
benimle gelin arkadaşlar. Götten yemeğe gidiyoruz. Şu kale nerede?
Okunuz var mı?
Kale nerede?
Ok. Kaç tane var?
Kale lazım bize.
50, 57 gümüş.
Ben kale şurada ya.
57 gümüş ok var. Aha kale. <clears throat> Aa yok lan buraya cüce eviymiş lan direkt.
Dur lan terse gidiyoruz.
Bence uzaktan dalarsak bunlar kafamıza alev indirir sikerler.
Şöyle.
Hayır kanka yani siz nasıl denediniz bunu?
Yakından girmemiz lazım. Yanıma gelin.
Ben yakından denedik de dur.
<laughs>
Dur ben bir şeye bakıp bakacağım yani, biliyor musun yani?
Şimdi.
Selamünaleyküm baba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sakin sakin geliyorum ben.
<laughs> Aşağıdan yukarı.
Vuracak mısınız?
Büyük ihtimal ama yukarıda vuralım. Gel gel yukarıdan aşağı ineriz.
Bak vurmayacağız, vurmayacağız baba. Şimdi vurmak yok.
Vuracaksanız buradan oklayacağım.
Bakın.
Buradan oklayacağım.
Belki tekrar görüşürüz. Belki de görüşmeyiz. Yüce büyücüme. Dur stamina yenileyelim. <laughs> Vuracak mıyız, vuracak mıyız?
Cüce malzeme kasasında mühür kıran kullanılmaz diyor. Amını sikerim ya. Dur amına kodum. Beyler hazır mısınız?
Denedim kanka ben onu.
Kanka bize doğrultuyor.
Gel.
Dur bekle. Hazır mısın?
Gelin buraya. Bakın. Selim de gelsin
Tamam.
Kanka ben bir yıldıza odaklandım.
de.
Bir yıldıza odaklandım ben.
Tamam. Bismillah. Ya hak.
Selim nerede? Lan oğlum.
Devam devam.
Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, yıktı. Yıktı.
Götten değil amdan girdi amına kodum kaç. <laughs> Kaç amına koyayım. Bismillah. Ananı sikeyim. Puh, orospu çocuğu seni. Ben tek yedim amına koyayım. <laughs>
Ben işin garibi canlara gitmedi.
Vallahi canları gitme ya. Oklarla vuralım biz bunlara ya.
Ya okla canı gitmedi işte.
<laughs> Vurdum bir iki tane canları gitti hiç bakamadım vallahi. Tek yedim çünkü.
İçerideki kim?
Kamil. <laughs> Kamil orada cebelleşiyor şimdi yavaş yazık.
Ben cebelleşmiyorum kanka, ben pusuyorum ama.
Pusuyor mu? <laughs> Korkaklık yakışır mı lan? Kanka şu büyücüyü alsanıza.
Oğlum büyücü kasası düştü amına kodumun ya.
Orospu çocuğu o ne lan? Aa adamın alevi kafama geldi. Bunlar aimbot da ver bu şeyde. <laughs> Eskilerde.
Ay orospu çocuğu. Amına.
Kanka
Oğlum bu can kime basıyor?
4 5. Ne?
Bu can basıyor orospu çocuğu.
Hangisi?
arayıcıyla kapışıyor biri.
Arayıcıyı siktir et. Cüce büyücü öldür. Cüce büyücü öldür. Öndeki cüce büyücü direkt öldür. Ananı sikeyim. Canını fulledi yine bu orospu çocuğu. Beyler arayıcı ile birlikte şu cüce büyücüyü öldürmemiz gerekiyor. Canları direkt fullüyor çünkü.
<laughs> Vallahi birbirine düşeceğiz onlara.
Kanka yukarıdaki büyücüleri itmemiz lazımmış başta. Çünkü yukarıdan çok sağlam vuruyormuş.
Yukarıda kim? Aa Kamil. Ananı sikeyim bana isabetli orospu çocuklar.
Rahmetli nasıl bilirdiniz?
Ya bak ananı sikeceğim sal orospu çocuğu item mi alacağım ya?
<laughs>
<laughs> Allah'ım. 4 kere geldim 4 kere de öldüm ya. Yine hep sikilen ben oluyorum. <laughs> Yine hep tek yiyen ben.
Yalnız değilsin, yalnız değilsin.
<laughs> İyi vuruyorlar ha.
Oğlum şu elinde ateş asası bırakan var yani.
Portalın yanındaki kim?
Hı hı.
Orospu çocuğu can basıyor. Canları direkt fullüyor. Geliyor önüme. Gelme ananı sikerim ha. Amına kodum oğlum.
Şeytan diyor Thor kılıcını al gel vur adamın kafalarına ya. Hiçbir sik göremiyorum şu an.
Şu büyücü çok tehlike. Ananı sikerim. Ben o büyüyü nereden yedim? Bu büyüyü ben nereden yedim?
Yukarıdan yukarıdan bana da koydu bir tane. Ya da arbalet evlerini koruyor.
Ananı sikeyim ben çatıya çıktım göt korkusuna dur.
Çatıda ben varım zaten.
Çatı temiz mi?
Çatı temiz.
<laughs> Hiç bilmiyorum.
Ben çatıda pusuyorum amına koyayım.
75 enerji, 60 enerji. Şu.
Beyler iki tane cüce büyücü var. Bir tanesi bir yıldızlı. Bunlar can basıyor öyle, tamam.
Ya bir yıldızı siktir şu orospu çocuğu can basanı öldürmemiz lazım. Bak baba yine canını fırladı. Anasını.
Şu, aynen tamam onu halledeceğim şimdi. Önce arbaletli alalım.
Şey cam basması gümüş ok atın şeye. Gümüş ok zehirliyor diye biliyorum.
Benim oyun döndü.
Orospu çocuğu bak. <laughs> Ananı sikeyim Kamil varken bana attı yine yan yanayız amına kodum. Anan arvadın anan arvadın kaç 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 kaç. Orospu çocuğu kaç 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 kaç.
<laughs> Buraya çıkamak.
Çıktım kanka oraya da. Bak ananın amını sikeyim.
<laughs> Bak şu an çıktık kardeşim.
O tövbe estağfurullah. Ya siktir. Gidemiyorum. Sikiyorlar ölüyorum ama <laughs> gidemiyorum. <laughs> Aa, Kamil.
Oğlum 20-20 yiyor.
Senin yanındayım. Sana niye vurmuyorlar amına koyayım bana vuruyorlar ya.
Ay, götüm götüm ben burada saklanıyorum.
Lan oğlum büyücü sis taşı gibi bir şey atıyor.
Dodge Mechanics.
Ona zehir bombası lazım onlara, biliyor musunuz?
No. Hey, good boy. Ananı sikim, cüce düzenbazın canını fullledi. Yarıdan daha az canı vardı orospu çocuğunun.
Arbaletleri öldüren de gerisi kolay, nasıl öldür?
İki büyücü de bende beyler. Biriniz şu arabetlileri avlan amına koyayım. İkisi de bende şu orospu çocukların.
Birini bende, biri bende kanka. Sakin.
Evin içine girip itemlerimi alırsam geleceğim.
Z ile başlayan adı olan kimdi?
Evin içine giremezsin kanka.
Arkasında düzenbaz var.
Benim biliyorum. Doge mekanik, Doge mekanik. Doge mekanik. Orospu çocuğu. Anneni sikeceğim artık, yeter, 10 oldu bak. <laughs>
<laughs>
Ben sigara yakacağım, çok sinirlendim. <laughs> Allah'ım ya.
Bu orospu çocuğu da beni kovalıyor benim gunum ya.
Bak şeye uzaklaştın onları orada, ben itemler alan da gerisi kolay.
Dur. Dur şu orospu çocuğunu ben be.
Ve cüce büyücünün biri iptal. Cüce büyücünün biri iptal.
Dur şu. Arkada düzenbaz var. Arkanda düzenbaz var. Geldi. Cüce büyücü geldi.
Bunu okuyup terledim oldum yerden ya.
Tamam kanka, yanına iniyorum. Hazır mısın?
Kanka şeyim yok. Hiç manam yok.
Dayı bak, ikimiz bir dalacağız bu orospu çocuğuna. Ölmüyor öte türlü.
Öldür.
Hiç.
Selim ölecek. Daha Beyz'den yeni geldim bak. Ananı sikerim senin abi. Hiç yeter. Yeter amına koyayım. Yeter.
<laughs>
<laughs> Oyun oynatmıyor amına koyayım.
Cüceyi bir dışarı çekin.
Of of.
Cüce piçini dışarı çek. Sikerim öyle cüce büyücü.
Oy, oy. Portala gidiyor bu arada, bir tane soru söyleyeyim, kırılmasın o. Yarraydık.
Kanka dur. Kaçtım ben. Şimdi. Tek tek alacağım. Canım bir de olsun.
<laughs>
Çünkü okum kalmadı neredeyse. Sadece zehirli kaldı. Buna vurmuyor zehirli. Biri içeride geziyor.
Ben de 50-60 tane var da daha bir tane atmak nasip olmadı.
Bunu duyuyorum. Yani gümüş yok zaten bende.
Ananı sikeyim, ben nereye gidiyorum lan? Hı? Amına aşağı düşüyorum dur.
Ha bu ne? Tamam çok güzel. Bu gelsin.
Nerede oğlum, beni koruyun be. Benim göt kadar <laughs> İbo zaten çırılçıplak geziyor.
Ya. <laughs>
<laughs>
Allah.
Bekle.
Salın beni amına koyayım yeter. Skillim düşecek. O bire düşecek, hepsi sıfırlanacak ya. En çok ben öldüm bu arada. 5 dakikada 6 kere. Skill'lere bakıyorum ne kadar düşmüş. Ananına mı? Koşma 75'ten 57'ye. Kılıç.
Dur içeri. Ha,
Hı?
İçeri gelme diyecek.
İbo içeride temiz. Ya abi düştü mü ya? Amına kodumu, ben en çok istediğim şeydi ya. Şu büyücü kasasıydı.
Büyücü kasası ne? Asa falan mı çıkıyor ondan acaba? Hmm. Allah'ım sen beni koru Rabbim. Tek yemeyeyim. Amin.
Oğlum bir tane daha saray bulalım ben. Bir şey daha deneyeceğim.
Bulacağız bulacağız kanka.
Şunları at gali.
Bulacağız da.
Tek yemeyeyim. Lütfen tek yemeyeyim. Lütfen lütfen. Öldü mü hepsi?
Yok, kanka öldü de bir büyücü, bir hızlı büyücü kayıp.
<laughs> Her tarafta cesedim var amına gibi. Bak ya.
Ay.
Ama ben çatıda ne güzel durdum amına koyayım.
Şu
Sabırla bekliyorum çatıda. <laughs>
Abi bakayım aşağıda ben işkence çektirdiler bana ya.
Selim biraz seni kullandık. <laughs>
Bana hardcore seks yaptılar ya. Of.
Yukarıya ne oldu lan?
Yok ettiler. <laughs> Oradan düştüm sonra kafama bir tane alev bir koydu.
<laughs>
Hani bak ben şeye güvendim.
Hem düşüp hem öldüm.
Şimdi bu dedi ya kendi evlerine zarar vermiyor dedi. Dedim herhalde
Sanki
Ben de ana.
zarar vermiyor.
çok da güzel veriyormuş.
Ben nereden hasar?
Çok da güzel veriyormuş.
Çok güzel veriyor bu arada.
Oğlum bir çarkta aşağı indik amına koyayım.
Yok et. Harbiden sonra bir tane daha yedi attı kafama öldü.
Dur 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 dur. O büyücünün şeyini almadık.
Mavi, mavi jüt ne lan? Büyücünün neyine? Oha çok güzel lan mavi jüt. İyi gözüküyor.
Aha vallahi buldum. Dur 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 dur. Bir şey.
Bu ne? Büyücü feneri. Ha değil.
Ha büyücü demirmiş tamam.
Sandık. Sandıklar nerede ya? Aa yok.
Sandık kalmamıştı.
Hepsini yok etmişler. Ve onun işte ne hazineler vardı kim bilir. Şuna bak haritada full kuru kafa dolu hepsinde ölmüşüm. Tam 12 tane ya. Ay ay. Ha, elime kalkan indirim.
Kanka
Heh.
bir ses duyuyorum ama.
Böyle böcük sesi. Ananı sikim tavşan korkuttun yavaş. Heh. Az önceki Cüce köyünde şey vardı ya az önce.
Quokher kim?
Cüce sesi.
Quokher arkamda.
Aha tabut mu lan bu? Hmm. Buralarda bir şey var mı acaba? Dur.
Ama biz bir sik.
Şu ne? Şu ne? Şu ne? Şu. Tamam gel.
Kök. Kök işe yaramıyor.
Burası daha da yukarı. Aa
Kökte de kullanılmıyor. Ama kökün üstüne bir şey koyuyorlardı abi adamlar ya.
Karademir var. Kadim kök enerji.
Evet koyuyor. Şey koyuyor ya.
Karademir'le vurun bakayım baltayla belki iş yapar ya.
Yok yok.
Yok yapmıyor.
Artık bu şey çıkarması lazım.
Hı.
Neyi çıkarması lazım? Eğitir çıkarması lazım bir şey buradan.
Hmm.
Ama o neydi? Hemen kontrol ediyorum. Peri çeşmesi değil.
Bunun içinde ne? Bunun altında zindan gibi bir şey mi var ya bu kökün altında? Girişim neresi nasıl bir yer bura?
Efsun masası değil. Öz su çıkarıcı. 5 Karademir.
Su çıkarıcı mı?
Öz su çıkarıcı. Öz su.
Ha öz su çıkarıcı. <clears throat> Aa var var 5 Karademir bir cüce çıkarıcısı 10 Yggdrasil olun diyor. Kamil sana dart attım ya kanka ben cirit gibi böyle.
Ha biliyorum biliyorum bende var.
Onu sakla.
O bende. O bende. Bende o.
Bende de var, bende de var.
Tamam. Şey yapalım base'e gidelim şunlara yerleştirek ondan sonra.
Yggdrasiller kimde?
5 Karademir.
Yggdrasil'ler bilmiyorum valla. Bakayım bende hiç yok.
Tamam toplayayım şuradan hemen. Gel.
Buradan TP de atamıyoruz abi. Karademir'i nasıl geçeceğiz biz?
Aa gemi malzemesi getireyim yan haritadan. Gemiyle gidelim.
Beyler biriniz ne yapın biliyor musunuz? Gidin Karademir getirin amına koyayım direkt.
Nereden?
5-10 tane 5-10 tane Karademir lazım şu an bize.
Oradan nasıl getireceğiz buraya lan? Yan haritadan mı getir diyorsun sen?
He.
Bir şey diyeceğim. Bunu neyle kesiyorsunuz?
Balta <laughs> direkt.
Tamam.
Kılıca sert diyor da.
He, bence base'e koyalım kanka ya.
Oğlum ösü
Hadi.
Niye?
çıkarıcı kadim kök enerjisinden çıkarılıyor.
Kanka aynen. Aynen.
Onu mecbur yapacağız o zaman buraya. Karademir alıp geleyim mi?
Portalı biriniz getiriverse ya kanka.
Al, al gel. Al gel bir de bana doğru gelsin.
Tamam şunları da atayım şöyle. Ha.
Portal nerede amına koyayım?
Ne nerede?
Portal.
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 <laughs> Senin beyni yandı amına koyayım.
Nerede? Şurası galiba, dur.
Kanka burada şey var abi.
Bilmiyorum. Ne?
Fener var bir tane.
Kaleye bulalım. Kaleye bulunca portalı buluruz bak. <laughs>
Tamam portal ölünce buluruz, sıkıntı yok.
Hayır, ölmeden bulmamız lazım.
Aynen öyle.
Lazım çünkü.
Portalı işte yapmadık bu arada, hesap etmedik.
Ananı sikim korktum. Amına kodum tavşanı. Aa şey buldum beyler.
Aa bir şey burada.
Bura ne lan?
Az önce patlattığımız yer abi. <laughs> Beni
Ha siktir,
Portalın yanı ya.
12'de.
mavi jüt çıktı. Mavi jütten yeni item açılıyor.
Evet şeyler işte bu bayrak.
Ha, mavi. Kanka oradaki bayrakları parçalayabiliyorum bak.
O Yggdrasil odunu var bak yukarıda.
Tamam onu bunu siktir et de.
Neyse ben size bir geleyim de.
Vallahi portal <laughs> neredesin? Bakalım. Bu kadar yukarıda bir yerdeydi o ya.
Kılıcın olduğu yerdeydi.
Kanka, portala girişten sağda hemen. Dur bulacağım sizin için. Şu girişi bulursam.
Bura nere lan? Oha bu dağın içinden bir şey sesler geliyor ya.
Beyler burada bir şeyler var.
O kim? Ha burada işte. Bu ne?
Portalı kır sen direkt.
Portalda değilmişim. Dur.
Beyler orospu çocuğu var.
Buraya gelmeniz lazım.
Bu ses ne?
Uzay gemisi var. <laughs> Kaç kaç ananı avradını sikeyim.
Ne oldu lan?
Kaç kaç kaç.
Ne oldu ne oldu?
Kanka o neydi?
Ne yaptınız lan?
O ne? Ne o? Ha tamam gördüm.
Uzay gemisi var ya havada uçan orospu çocuğu.
Ananı sikim oy korktum lan. O ne öyle? Ben de ses geliyor nereden geliyor diyor. Kulaklık titriyor buraya. O derece nasıl ses verdilerse bu yarıta. 162. Öf. Göbeğine göbeğine almış. Ananı sikim.
Nereye gitti lan o?
Oy diken kafama girdi.
Nereye gitti lan o?
Vallahi bilmiyorum. Ananı sikim. Arkamdan asker geliyor kaç. Kaç.
Bu ne?
Nerede bu piç?
Taşlaşmış. Portal hemen altımda benim.
Oğlum
Portalı buldunuz mu?
Portal hemen altımda.
Geliyor dur.
kır kır.
<laughs> Oraya kesin gelmem lazım. Şuraya bir tezgah mezgah koyalım falan olmasın şunlar ya.
Oğlum bize 5 tane şey lazım. Sadece 5 tanecik şey lazım bize.
Şu koşturanlar ne buraya doğru?
Karademir.
Buraya doğru koşturan.
<laughs>